Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Arkadaşlar, bugün sizlerle e, squishy yapacağız arkadaşlar. Sonra da yirmi dört saat video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, arkadaşlar e, aslında ben e, e, arkadaşlar ben arkadaşlar nereli diye soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, aslında ben e, Azerbaycanlıyım. Ee, Türkçe konuşmaya çok alıştım arkadaşlar. O yüzden Türkçe konuşuyorum. Bilmiyorum neden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzu geçelim. Hop. Aa, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup vid- videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yakında suratımı göstereceğim. bir K aboneye ulaştığımızda. Neyse arkadaşlar, hop geçtik arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte e, biliyorsunuz arkadaşlar, bu videoyu izleyenler bilir. Şöyle bir squishy yapmıştık. Şimdi çikolatalı bir squishy yapacağız. Arkadaşlar şimdi çikolatamızın fotoğrafını çekelim. İstediğiniz siz e, kendinize bağlı arkadaşlar. İstediğiniz ım, formada çekebilirsiniz. Ben böyle çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel squishy'miz olacak arkadaşlar. Siz de deneyin. Çok güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir squishy çektim. Şimdi bunu ikiye katlayıp etrafında kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın. Böyle olacak. Şimdi bunları renkleyip geliyorum. Hop. Evet arkadaşlar, renkledim. Şimdi bunun içini poşetle dolduralım. Evet arkadaşlar, poşetle doldurduk. Şimdi de bantlayalım. Bantladık arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Sessiz olun arkadaşlar. Gerçek bir squishy'ye benzettim. Arkadaşlar burası yırtıldı oynarken. Şimdi bunu biraz bantlayalım arkadaşlar. Pardon. Pardon, çok pardon arkadaşlar. Böyle olmasını hiç tahmin etmedim. Şimdi bantlayıp geliyorum arkadaşlar. Ses için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, bantladım. Şimdi sesi dinleyin.
Şimdi arkadaşlar seçin birini. Bu mu bu mu? Birinci bunun sesini çıkartalım. Arkadaşlar burası da yırtıldı. Allah'ım. Arkadaşlar bantlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi sesi iyice dinleyin. Konsantrasyon olun. Evet arkadaşlar şimdi dondurmalıyı deniyoruz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar biliyorum açık değil. Siz benim story'me yazarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar siz bana sabır verin arkadaşlar. Bakın buraları yırtıldı arkadaşlar. Bantlamam gerek. Bakın şurası da yırtılmış. O kadar oynadım ki. Şimdi bantlayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikisini bir yerde. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi tek tek öpüyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese sevgilerimi yolluyorum. Bay bay.